Şimdiye kadarki en zor seçimlerin yer aldığı sorularımızla karşınızdayız. Bakalım sizin bu sorular karşısında seçimleriniz neler olacak? Bir Lamborghini'ye sahip olmayı mı yoksa bir yata sahip olmayı mı tercih edersiniz? Yüzememeyi mi yoksa koşamamayı mı tercih edersin? Süreniz başladı. Sorumuz biraz saçma gelebilir. Fakat stresli olduğunuzda bip sesi çıkarmayı mı yoksa üzgün olduğunuzda konfeti ağlamayı mı tercih edersiniz? İsminizin sürekli yanlış söylenmesini mi yoksa isminizin sürekli unutulmasını mı tercih edersiniz? Bundan sonraki hayatınızda geceleri sadece üç saat uyumayı mı yoksa her hafta maraton koşmayı mı tercih edersiniz? Tatile tek başınıza çıkmayı mı tercih edersiniz yoksa tatile arkadaşlarınızla çıkmayı mı tercih edersiniz? Zengin olmayı mı yoksa ünlü olmayı mı tercih edersiniz? Korku ve heyecan dolu Luna Park'a gitmeyi mi yoksa korku ve heyecan dolu su parkına gitmeyi mi tercih edersiniz? Netflix gibi platformlarda dizi izlemeyi mi yoksa sinemada film izlemeyi mi tercih edersiniz?
Peki Instagram kullanmayı mı yoksa sadece TikTok kullanmayı mı tercih edersiniz? Tatile gittiğiniz kamp alanında kalmayı mı yoksa otelde kalmayı mı tercih edersiniz? Fırında pişirilmiş sebzeyi mi tercih edersiniz yoksa kızartılmış sebzeyi mi? Bir köpeğinizin olmasını mı yoksa bir kediniz olmasını mı tercih edersiniz? Bitter çikolatayı mı yoksa beyaz çikolatayı mı tercih edersiniz? Komik bir partneriniz olmasını mı tercih edersiniz yoksa akıllı bir partneriniz olmasını mı? Albert Einstein kadar akıllı olmayı mı yoksa Bill Gates kadar zengin olmayı mı tercih edersiniz? Yalnızca emojilerle iletişim kurmayı mı tercih edersiniz yoksa yalnızca argo kelimelerle iletişim kurmayı mı tercih edersiniz? Aklınıza gelen her şeyi söylemeyi mi yoksa hiç konuşamamayı mı tercih edersiniz? Düşünmek için süreniz başladı. Tüm vücudunuzu arıların kaplamasını mı yoksa bu videoyu beğenmeyi mi tercih edersiniz?
Zengin olup dört yüz yıl önce yaşamayı mı yoksa fakir olup bugün yaşamayı mı tercih edersiniz? Oldukça sıcak bir günde güneşin altında çalışmayı mı yoksa aşırı soğukta çalışmayı mı tercih edersiniz? Bir adada yalnız yaşamayı mı tercih edersiniz yoksa bir dağda yalnız yaşamayı mı? Asla sıra beklemek zorunda kalmamayı mı yoksa her zaman park yeri bulmayı mı tercih edersiniz? Her şeyi filme alabilen gözlere sahip olmayı mı yoksa her şeyi kaydedebilen kulaklara sahip olmayı mı tercih edersiniz? Vahşi ve ıssız doğada kaybolmayı mı yoksa oldukça tehlikeli bir şehirde kaybolmayı mı tercih edersiniz? Işınlanma mümkün olsa günümüzden bin sene öncesine ışınlanmayı mı yoksa günümüzden bin sene sonrasına ışınlanmayı mı tercih edersiniz? Gezegendeki ilk insan olmayı mı tercih ederdiniz yoksa gezegendeki son insan olmayı mı? Biri mutlaka olacaksa şoförünüzün olmasını mı yoksa aşçınızın olmasını mı istersiniz?
Vücudunuzun her yerinde kıllar çıkmasını mı yoksa vücudunuzun her yerinde sivilceler çıkmasını mı tercih edersiniz? Yaşadığınız evde hayvanlarla yaşamayı mı yoksa ahırda hayvanlarla birlikte yaşamayı mı tercih edersiniz? Bir bebeği kurtarmayı mı yoksa bir milyon dolar tasarruf etmeyi mi tercih edersiniz?